Merhaba arkadaşlar. Efe Doğa'da kanalımıza hoş geldiniz. Bugün tatilimizin ikinci günü sayılır. Samsun tarafına geldik. Gördüğünüz araç üstü çadırımızı birisiyle takas ettik. üç kişilik çadırdı. dört kişiliğe çevirdik. Bugün burada kalacağız. Terme ilçesi Miliç kumsalının yanındayız biz. Miliç'e girmedik. Şu taraf, şu karşı taraf Miliç. Ormanın olduğu yer Miliç diye geçiyor. Oralar belediyenin kamp alanları. Buralarda belediyenin otoparkı. Şu gördüğünüz boş alan belediyenin otoparkı. Şurası da kamping alanı. Deniz burada çok güzel. Bakın şu karşıda dalga kıran var. Bir de şu tarafta dalga kıran var. O yüzden burada Karadeniz'de kolay kolay dalga olmuyor. Yani Karadeniz'de dalganın olmadığı yeri bulmak çok zordur. Burayı bu konuda tavsiye ederim. Deniz çok güzel, kumsal derinleşmiyor. Özellikle çocuklar için çok iyi. Yani e, şöyle söyleyeyim. Böyle bir yer bulmak çok zor. Şöyle tentenin yanına duvarlar yaptırdık. Hangi taraftan rüzgar veya güneş gelirse o tarafı kapatabiliyoruz. Bu yüzde kapatılabiliyor. Komple kapatıp oda şeklinde de kullanabiliyoruz. Şu kamping alanında tuvalet var. Sahilde yine duş da var. Ee, soyunma kabinleri var. Biz buradaki elektriği, suyu kullanıyoruz belli bir ücret karşılığında. Buradaki ücret elektrik, sudan ve tuvaletten faydalanabiliyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi ekipmanlarımızı da yerleştirdik. Size şunlardan bahsedeyim biraz. Daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Bu benim enerji kutum. Yani şurada Bluetooth'lu müzik çaları var. Şu an güneş panelinden birazdan göstereceğim. Güneş panelinden şarj oluyor. Göstergeleri var. Diğer tarafında çıkışları var. Bu şekilde elektriğimizi buradan sağlayabiliyoruz. Şu kutuyu yeni aldım. Büyük kutuyu yiyeceklerimizi içine koyuyoruz. Vakumlu bir kutu, hava almaz. Bir şekilde kullanabiliyoruz. Şu küçük masayı yeni aldık yine. Küçük masayı da yüz liraya aldık Sincan'dan. Bayağı güzel. Ee, işimizi görüyor. En azından yer kaplamıyor. Bu şekilde burası hem gölge oluyor hem de çocuklar için oyun alanı da kurduk. Bizim Doğa merhaba de kanalımıza. Ne diyecektin? Kanalımıza
Kanala abone olmayı, çintine basmayı, like atmayı.
biraz sesli söyle ama duyamadılar.
Ben yapıyorum.
Biraz sesli söyle duysunlar.
Sen söyle.
Tamam, biraz sesli söyle. Hadi.
Tintine basmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay canlarım.
Tintire basmayı, like atmayı unutmayın. Tamam. Teşekkür ederiz Doğa. Şöyle gördüğünüz gibi Şu yeni çadırımız. Bu dört kişilik bir çadır. Brothers Camping yine. Ve içi inanılmaz geniş. Şimdi size içini de göstereceğim. İnanılmaz derecede geniş bir çadır. dört kişi çok rahat yatıyoruz yani. Biraz dağınık ama şöyle bakarsanız içinin genişliğini görebilirsiniz. Yükseklik falan. Bayağı yüksek ve geniş bir çadırımız oldu. dört kişi rahat rahat yatıyoruz. Şimdi şöyle bir kendimize su kutusu yaptık. Şu masayı da kendim yaptım yine. Masamız da böyle. Normal sandalye ayağından üstüne tahta geçirerek masa yaptım. Damacanayla da su ihtiyacımızı görüyoruz. Yani bu içme suyu değil de normal kullanmak için, ayak el yıkamak için kullanıyoruz. Yine güneş panelimiz. Gerçi şu an güneş çok fazla yok ama güneş panelimiz de bu şekilde elektrik üretmeye devam ediyor. Şöyle genişten de göstereceğim yine size. Sahili göstereceğim. Akşam yatarken de çadıra giriyoruz. Yine şu çadırın içi e, depolama alanı kullanıyoruz. Arabanın içi boş kalmış oluyor hem de. Aa, malzemelerimiz orada güvende duruyor. Sabah güneş yine enerji üretmeye başlıyor. Bu şekilde biz çadırın içinde yatıyoruz. O yönden çok rahatlık oluyor bizim için. Kumsala da böyle yakınız hemen. Şurada da işletmeler var. Yine top sahası gibi, voleybol sahası. Akşam etkinlik oluyor. Bayağı kalabalık oluyor. İnsanlar geliyor, günübirlikçiler geliyor. Sahil şu şekilde. Ufak bir yol geçiyor buradan. İleride e, yalı kafe var. Ve fiyatlar belediye ait sanırım. Fiyatlar inanılmaz derecede ucuz. Dün mesela bahsedecek olursak bir künefe yedik, su içtik, çay içtik, dondurma yedik. Hepsi iki yüz on T L tuttu. Yani iki bin yirmi beş e, Ağustos ayından bahsediyorum. Bu fiyatlarda bence çok çok uygun. Hanım da yine bulaşıkları yıkamış gidiyor. Çadır alanımız orası.
Yalı kafeye gelip bir şeyler yiyebilirsiniz. Mesela e, balık yemekleri çok uygun. iki yüz lira hamsi tavalar, üç yüz elli lira e, lüfer veya büyük balıkları yiyebilirsiniz. Bugün hava biraz kapalı. Kumsalı denizi çok güzel. Ve şöyle ki istediğiniz kadar gidin, derinleşmiyor su. Bayağı bir gitmeniz lazım derinleşmesi için. Çocuklar için çok iyi. Bu taraf dediğim gibi Miliç e, kamp alanı. Yine belediyeye ait bir alan. Şöyle gördüğünüz gibi yine ağaçlık bir alan altında kamp kurabiliyorsunuz ama duyduğum kadarıyla çadırcılara kapatılmış, sadece karavancılara açık şu an. İnsanlar sahile atıyor. Biraz pis. Evet. Her yedikleri her şeyleri sahile, kumsala atıp gitmişler. O yönden biraz eksi not alsa da genel olarak bir kampçının, bir karavancının isteyeceği her şey burada mevcut. Yani Miliç'i veya işte burayı herkese tavsiye edebilirim. Dediğim gibi rahatlıkla gelip kamp yapabilir. Denize gelebilirsiniz. Deniz olarak iyi. E, imkanlar olarak çok iyi. Tabii buradan sonra biz de devam edeceğiz. Samsun'dan İncekum'a falan gideceğiz. Oradan öyle rotamız Bursa'ya kadar uzayacak. Bir on beş günlük bir tatilimiz. Yine diğer videolarda yüklemeye çalışacağım, çekmeye çalışacağım. Ben çok video çekemiyorum ama yine imkan vakit oldukça, çocuklardan fırsat buldukça çekeceğiz. Sormak istediğiniz bir şeyler olursa yine yorumlara yazabilirsiniz. Oradan yardımcı olurum konum için veya diğer şeyler için. Girişi gelişi çok basit bir yer. Yolu güzel. Karavancılar da rahat rahat gelebilir. Herkese iyi günler dileriz. Like atmayı. Doğa. Hadi tintine basmayı söyle bakalım. Buraya bakacaksın ama ben... Bir bak bakalım. Bir bak bir bak.
Tintine basmayı, like atmayı unutmayın.
Buraya bak.
Bay bay canlarım.